Bir park yapacağız. 24 dekar büyüklüğünde bir park yapacağız.
بسم الله الرحمن الرحيم. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. في الدين من حرج. وفي هذا ليكن فنعم المولى ونعم النصير.
Amca, Gara şehidi olan Vedat Kaya kardeşimizin babası. Hem bugün hal hatır sormak hem de ona tekrar taziye dileklerimizi ülkemiz ve milletimiz adına sunmak. Sağ olsun Şeyhmuz amca bizim hakikaten sürekli birlikte olduğumuz, beraber olduğumuz bir amcamız. Vedat kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Bu mücadelemiz her yerde devam ediyor. İnşallah devam edecek bu mücadelemiz. Terörle mücadelemiz. Şimdiden tekrar başsağlığı dileklerimi iletiyorum Vedat kardeşimize, Şeyhmuz amcamıza inşallah. Tekrar Allah rahmet eylesin diyor. Oğlum nasıl söyle yapalım? Oldu mu? Gel, sen gel.
Olur sen ya. Bir her gün söylüyor, hem ben de diyorum valla sanki vali üstünde duruyor ben. Başka çare yok müteahhit dedim.
İnşallah kısmet olsa 24 dekar büyüklüğünde bir güzel bir park yapacağız. Bu parkın ismini de inşallah Vedat Kaya kardeşimizin ismini vereceğiz, şehidimizin. Aynı zamanda evine çok yakın olan bir 50 metre mesafede olan şu okulumuzu da yeni bitirdik. Buna da Şehit Vedat Kaya okulunun ismini verdik. Şimdiden hayırlı olmasını diyoruz. Çocuklarımıza burada başarılar diliyoruz. Böylelikle Vedat kardeşimizi de burada ismini yaşatıyoruz. Tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Şeyhimiz amcamıza da başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin diyorum tekrar.
Teşekkür ederim.
Hepinize.
Adı nedir girişte? Şuraya şöyle.
Bizim için çok büyük kahraman.
Mesela tabelaya.
Mardin'de var ya.